Şu hayatta hemen her şeyin bir dili var. Dili kendimizle aynı olmadığında ya da aynı türde bir dile sahip olmadığımız zaman o şeyin bir dilinin olmadığını düşünüyoruz. Hayatın bir dili var, kitapların bir dili var, hayvanların bir dili var, insanların bir dili var, yağmurun bir dili var, duyguların da bir dili var. Hep diyorum ya, insan iki şeyden korkar, ya hiç tanımadığından ya da yanlış tanıdığından. İnsan iki şeyden dolayı sıkıntı duyar, ya hiç tanımıyorsa ya da yanlış tanıyorsa. Duygularımızın da bir dili olduğunu ve bu dili tanımamaktan dolayı birçok sorun yaşadığımızı anlatıyorum. Duyguların doğasını ve dilini doğru tanıdığınız zaman aslında bir iddiamda ne kadar haklı olduğumu siz de göreceksiniz. Ne diyorum? Organizma hiçbir zaman anormal duygu üretmez. Duygu hasta olmaz. Duygular bozulmaz. Duygu sadece değişir. Duygu bozulmaz. Duygu algın bozulur. Psikolojiniz bozuk değil. Psikoloji algınız bozuk. Sektör psikolojiyi bozuk kabul ediyor. Oysa psikoloji bozuk değil. Psikoloji sadece değişmiş. Psikolojimizle ilgili algılarımız bozuk. Panik atak bozukluğu olmaz. Panik atak algısı bozukluğu olur. Anksiyete bozukluğu olmaz. Anksiyete algısı bozukluğu olur.